Yolüstü lezzet durakları Knorr'la yola çıkıyor.
Merhaba sevgili izleyiciler. Türkiye'nin üç yanı malumunuz denizle çevrilidir. Hatta birçoğumuz denizden babam çıksa yerim der ama balık mutfaklarımızda birinci sırada yer almaz. Hatta ev yemekleri sıralamasında çok aşağılarda yer alır. Kimimiz kılçığını ayıklamayı, kimimiz pişirmeyi bilmeyiz. Çoğumuz da kokusundan hoşlanmayız. Canımız balık yemek istediği zaman koşturarak lokantaya gideriz. Bu hafta sizlere geçen programlardan derlediğimiz bir balık yemekleri seçkisi sunacağız. Umarım bu programı izledikten sonra canınız balık yemek isteyecek ve soluğu lokantada alacaksınız. Şimdiden afiyet olsun. Programımız başlıyor. Çanakkale'nin ünlü Yalova restoranında hangi balığı seçeceğimi şaşırdım. Rıhtımdaki Yalova Restoran, Çanakkale'nin hem en eski hem de en önemli lezzet duraklarından bir tanesi. Ruşen Bey, şu Yalova Restoran'ın geçmişini bana bir özetler misin lütfen?
bin dokuz yüz kırklarda kuruluyor mekan. Ziya Bey tarafından kuruluyor. Ve daha sonra arkadaşların ricası üzerine burası Yalova Lokantası olarak hizmete başlıyor efendim.
Peki Ruşen Bey, akya balığı gördüm koskocaman. Ee, o derya kuzusundan neler yapıyorsunuz?
Izgarasını yapıyoruz efendim.
Tavasını yapıyoruz ee, ve şişini yapıyoruz. Nasıl gelirse en, en çok tabii ki ızgarası daha çok tutuluyor bunun.
En çok ne, ne isteniyor?
Ee, ızgarası daha çok seviliyor, daha çok şey yapıyor.
Ne yapıyorsunuz? Onu bonfile
Izgarasını tabii önce akya bir güzel temizleniyor, soyuluyor, kabuğunu, şeyin derisini alıyoruz. Ondan sonra fileto şeklinde bir çıkartıyoruz onu. Ondan sonra arta kalan kısımları falan böyle şeylerini alınıyor. Ve ondan sonra o fileto dilim dilim bu şekilde kestikten sonra zaten dolabımızı o şekilde sunuyoruz müşterimize. Temiz bir şekilde geliyor. Ve isteyen olduktan sonra fileto parçasını alıp ızgaraya gelmeden önce onun defne yaprağı ve bir zeytinyağlı şey yapmadan defne yapraklı bir şekilde pişiriyoruz. Kömürlü ızgara olması şart tabii. Bu çok kurumaması o en şey tabii ki.
kurumaması şart.
Kurutursan hiçbir özelliğini alamıyorsun balığın. Kurumaması gerekiyor balığın. O şekilde pişiriyoruz ve çok defne yaprak ve zeytinyağında vermiş olduğu şeylerle harika bir lezzet çıkıyor bize ortaya.
Peki diğer balıklar ne? Hangi yörenin balıkları bunlar?
Diğer balıklar da bizim Marmara'nın balıkları.
Boğaz'ın galiba.
Boğaz'ın balıkları, uskumru, çupra, mercanımız ve barbun tekirimiz sürekli bulunuyor dolabımızda. Tabii şu anda uskumru mevsimi olduğu için uskumruyu daha çok kullanmaya çalışıyoruz. Fakat tabii Akya'nın yanında pek şey olmuyor, tutmuyor. Akya'nın yeri farklı tabii.
Herkes Akya mı diyor.
E, muhakkak yani Akya, Akya. Bulunca oldukça, dolapta gördükçe tabii ki Akya.
Damağının tadı. Sinop'ta yediğim iskorpitin tadı hala damağımda.
Rıhtımdaki saray lokantası Sinoplu balık severlerin vazgeçemedikleri bir adres. Burada bütün balıklar tabii ki taze ama bir iskorpit balığı yahut da bura söylemesiyle çarpan balık var ki onun tadı dillere destan. Hasan Usta, nasıl yakalanıyor bu iş?
Bu balıkçılarımız dip avını atarak bize Mayıs'la Eylül ayı arasında tutulan bir balıktır. dört kilo balıktan altı yüz gram balık çıkar. Biz bunu tavasını, ızgarasını, çorbası olur, buğulaması olur. Derisini yüzmek için pense veya kerpeten kullanıyoruz. Çünkü eğer fazla şey yaparsınız eti deride kalıyor bu sefer. Sonra ince mısır unuyla, özel mısır unuyla unluyoruz. Kızgın yağda, kızgın yağda güzel şekilde kızartıyoruz. Ondan sonra servis ediyoruz.
Süzüyor musunuz bu yağı?
İlk önce kızgın yağ bir tarafını bol yağda atıyoruz. Çevirirken yağını süzüyoruz. Yağsız tavada pişiriyoruz. İkinci tarafını yağsız tavada pişiriyoruz.
Yani balık yağı çekmiyor fazla.
Balık yağ çekmiyor.
Peki şiş?
Şişi de domates, limon, soğan, defne yaprağı, biber, fileto yapılmış şişe, onları dizerek, üstüne özel sos sürerek ızgarada kısık ateşte, yani az ateşte, harsız ateşte pişirilerek yapılır.
Baktım ben Karadeniz sahillerinde sizden başka çok yapan, e, Sinop'taki lokantalardan başka çok yapan yer yok. Neden bu böyle?
Şimdi eskiden kırlangıç balığı falan balık çeşidinin azalması bu balığı şeyi arttırdı. Bu balığın da işçiliği çok şey olduğu için, zahmetli olduğu için, fileto yapması, şeyi, işçiliği çok uzun sürdüğü için başka yerlerde uğraşmıyorlar.
Yani daha önce kırlangıç varken bu çöpe mi atılıyordu?
Bu çöpe atılan bir balıktı, çorbası yapılan bir balıktı. Ama şu anda kırlangıç balığı falan bittiği için bu balık makbul oldu.
Mersin Narlıkuyu'da yediğim Laos denizlerin kralıydı. Mersin'e gittiğinizde gerçek Akdenizli Mersin'le tanışmak istiyorsanız hiç üşenmeden Silifke'ye doğru altmış kilometre gidip Narlıkuyu Körfezi'ne gideceksiniz. Ve burada Kerim Balıkçı'da güzel balıkları yiyeceksiniz. Örgen Hanım, hangi balıkları sunuyorsunuz restoranınızda?
Daha çok lagos, mercan, dil balığı, çupra, levrek.
Peki Laos'u nasıl yapıyorsunuz? Bütün Akdeniz'in kralı Laos'u.
Evet, evet, Akdeniz'in incisi diyorlar Lagos'a. Daha çok ızgarasını, şişini yapıyoruz. Buğulamasını yapıyoruz. Çorbasını yapıyoruz. Her türlüsünü yapıyoruz.
Bu Laos şişi nasıl yapıyorsunuz?
Küp şeklinde kesildikten sonra lagos etli kısmından oluyor daha çok şiş. Buna saf zeytinyağı kullanıyoruz biz ızgarada ve salatalarımızda özellikle.
Yani zeytinyağının içinde bunu bekletiyor musunuz?
Evet, harmanlıyoruz. Hayır, zeytinyağıyla karıştırıyoruz geçirmeden önce.
Şişe, şişe geçirmeden önce.
De, defne yaprağı koyuyoruz. Domates, soğan, sarımsak, arzuya göre süs biberi de konuyor. Tabii acıyı seviyorsa müşteri.
Peki ızgaraya veriyorsunuz da bu harlı ateşte mi?
Izgaraya veriliyor. Hayır, çok az ısıda ağır ağır pişmesi gerekiyor ki özünü çeksin.
Ee, gül... Niye?
Kalın etli bir balıktır. Yavaş yavaş pişmesi gerekiyor ve ızgaracının usta olması gerekiyor.
Niye usta olmazsa?
Ee, usta olmazsa yakar, hemen is, islenir, suyu kaçar, kurur.
Suyu kaçar.
En çok müşterilerinizin en çok istediği balık türü hangisi?
En çok istedikleri balık türü lagos.
Ne olsun?
Lagos.
Çünkü bol geliyor mu bari, çıkıyor mu?
Genelde bol çıkıyor.
Maşallah derya kuzusu gibi değil mi?
Evet, evet, evet.
on kiloya yakın.
on kiloya yakın üzerine de.
Peki nereden alıyorsunuz bu balıkları?
Daha çok buralardan alıyoruz. Özel balıkçılarımız var, onlar getiriyor.
Kıyıköy'deki kalkanın hem tavasını hem ızgarasını yemeye bir türlü doyamadım. İstanbul'a iki saat uzaklıkta, sadece iki saat uzaklıkta Karadeniz kıyısındaki Kıyıköy'de Endorfina adlı gizli bir lezzet durağı var. Gerçekten burada yediğim kalkanı hemen hemen çok az yerde yedim. Mehmet Bey, nedir bu kalkanı anlatır mısınız? Ee, bu lezzetin arkasında saklanan sırlar, beceriler nedir?
Kalkan balığımız, genelde bütün balıklarımız, aldığımız balıklar sabah denize açılıp akşam denizden dönen balıkçılar tarafından taze satın alıyoruz. Bunları ya balıkçıların teknelerinde, livarlarda bekletiyoruz, bekletmelerini istiyoruz veyahut kendi livarlarımıza alıp canlı ve taze kalmasını sağlıyoruz. Onun içindir ki balık Pişirilmeden pişirilene kadar e, canlılığını ve tazeliğini koruyor.
Gördüğüm kadarıyla e, büyükçe bir balıktı. E, Bu erkek dişi nasıl anlaşılıyor?
Şimdi erkek dişi seçimini çok usta balık tanıyanlar ancak ayırt edebilir. Çünkü e, balığın belli karın bölgesinde olan bir boşluğu vardır. Bu boşluk ancak havyar dökeceği zaman Nisan, Mayıs gibi e, belirginleşir. Diğer zamanlarda orası boş bir kesedir. Onun için ancak
Bu karın boşluğuna bakarak, büyüklüğüne, küçüklüğüne bakarak.
bakılır. Genelde e,
Peki erkek mi makbuldür, dişi mi makbuldür?
valla erkek makbuldür
Derler.
derler. <laughs> Ama şimdi e, onu da bulmak o kadar zor ki, yani zaten kalkan çok nadir, nadirleşen bir balık, nadir çıkan bir balık artık.
Çıkan.
Eskisi kadar bol değil. Onun için aslında ne nasıl bulunursa,
Şimdi gördüm, e, kılçıklarını temizliyorsunuz, dilimliyorsunuz. Sonra çok e, az yerde rastladığım bir zeytinyağına batırıyorsunuz siz. E, O sızma bir zeytinyağı galiba, renginden ve kokusundan anladığım kadarıyla. Niye sızma zeytinyağı kullanıyorsunuz?
şimdi sızma zeytinyağının kendine has bir lezzeti vardır. Balığa ayrı bir lezzet ve bir tat verir. Onun için özellikle sızma zeytinyağını tercih ediyoruz. Bunun tabii bir e, kullanma sırası var bu zeytinyağında. E, bunu da balığı kesip kalem diyoruz. Kalemledikten sonra güzel kuruluyoruz. Kurulduktan sonra e, una buluyoruz. Fazla ununu da silkiyoruz.
Tam tava öncesi yaptıklarınızı yapıyorsunuz yani.
Aynısını yapıyoruz. Tavadan farklı olan yaptığımız e, bu balığın içerisindeki suyun kurumaması, yani balığın içerisinde e, sulu tabir ettiğimiz kalmasını sağlamak için bunu bir unla mantolamayı sağlıyoruz o şekilde. O unu bandırdıktan sonra zeytinyağına e, bandırıyoruz. Zeytinyağı e, bulaştırıyoruz ve ondan sonra kızgın e, ızgaranın üzerine balığımızı koyuyoruz.
Yolüstü Lezzet Durakları Knorr'la yola devam edecek. Yolüstü Lezzet Durakları Knorr'la yola devam ediyor.
Sevgili izleyiciler, geçmiş programlardan derlediğimiz balık seçkisi burada sona eriyor. Umarım bundan sonra damağınızı balıksız bırakmazsınız. Bir sonraki programda görüşmek üzere, hoşça kalın.
Yolüstü Lezzet Durakları gelecek programda da Knorr'la yola devam edecek.